Merhaba arkadaşlar. Bugün yarışma yapıyoruz.
Ortaya bir çizim koyacağız. Onu en iyi çizen kazanacak, bir puan alacak. Arkadaşlar resmimizi çizdik.
Abla ama ben anlamadım.
Azer'inki daha çok benzemiş.
Arkadaşlar annemiz belirleyecek.
Azer daha çok benzetmiş. Azer'e 10 puan.
Evet arkadaşlar, sıradaki resmimize geçiyoruz.
Arkadaşlar sıradaki resmimiz gözlük. Merhaba arkadaşlar, resmimizi bitirdik. Bu sefer puanlamayı ablam yapacak.
Bence bu sefer Ada'nınki daha güzel olmuş. Puanı Adoş aldı.
<laughs> Ama ben açık yaptım.
Olsun.
<laughs> Çünkü kapalısı zor. Ben açığı daha çok kolay yaptım.
O zaman sıradaki şeyimize geçiyoruz. Eşyamıza. Hemen getir. Sıradaki eşyamız parfüm. Başlayabilirsiniz.
Çizmemizi bitirdik arkadaşlar. Annem puan veriyor.
Bu sefer Azer daha güzel yapmış. 10 puan Azer'e.
Anne ama Azer'de şöyle bu bunun aynısı, bu bunun aynısı.
Tebrikler.
Pardon, ben yanlış söyledim. Ada daha güzel yapmış. Zaten Ada'ya verdim puanı.
<laughs>
O zaman sıradaki eşyamıza geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, sıradaki eşyamız kulaklık. Bu sefer kulaklığı çizeceğiz.
Çizmeye başlayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ben resmi bitirdim. Ada sen bitirdin mi?
Bitirdim.
Bitirdiysen puanlamaya geçelim.
Tamam.
Bence bu sefer Azer'inki daha güzel olmuş. Daha çok benzemiş şekil
Tamam.
Tebrikler.
olarak. Azer'e bir puan ekliyoruz.
Ben de 2 puan, o da 2 puan. Ama 3. puanı bakalım kim alacak.
Hadi bakalım. Sonraki tura geçiyoruz.
Sıradaki resmimize geçiyoruz.
Başlayabilirsiniz.
Resimleri bitirdik arkadaşlar.
Bu turun kazananı sizler yorumlarda belirleyin. Bay bay.
Bay bay.